Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Arkadaşlar günaydın. Saat 11. Saat 9 gibi falan kalktık. Bugün izinliyim. Dedim ki bugün denize gidelim. Hava da sıcak. Bundan önce zaten yine koya gitmiştik. Bununla onu birleştirir miyim bilmiyorum ama çekiyorum. <laughs> Şimdi hazırlandık. Cihan arabaya eşyaları götürdü. Ben de Merkür'e mama verdim. Ve çıkıyoruz. Evle alakalı bir güncelleme. Bu defolu gelen sandalyeleri aldılar. Bayramdan sonra da şu 4 tane sandalye yine gelecek. Yani şu sandalye şu an yok yine. Öyle. Hadi çıkalım. Bu harika bir şey. Arkadaşlar Cihan botoksumla dalga geçiyor. Böyle bir tane fotoğraf çekmiş, Allah aşkına bakın. Video çekti daha doğrusu. Ama kendimi görünce ben de şoka girdim. <laughs> Ama bak artık olmuyor Cihan ya, abartma. Ya YouTube'da da şimdi gösterirsem bunu var ya, screenshot falan alırlar ya. <laughs> Göstermeyeyim bence.
Japonlara benziyor.
Ya çok kötü işte, botokstan dolayı böyle bir garip anımı yakalamış. Gerçekten çok kötü ya. Hı? <laughs> Ay karnımı öyle güzel doyurdum ki. Şimdi çıkarız, tekneye geçeriz herhalde. Bir yandan Killi'ye gitme planımız da var. Bilmiyorum ne yapacağız. Bizim eşyalara bakın yalnız. <laughs> Migros'tan şöyle buz alıyoruz. İşte bira mira atıyoruz içine. Gerçi ben az almışım buzu ya. İki poşet alsam olacakmış, erimiş. Böyle meyve işte falan alıyoruz. Şunları çöpe atacağız Cihancığım.
Bu poşeti zaten biliyorsunuz, bu çantayı.
Şişesini ne yaptın?
Su şişesi arabada kalsın o bence.
Niye aldın?
Kullanırız, o temiz. Su evde. Şurada da şöyle abur cuburlar falan aldım. Şimdi bunları bota taşıyacağız. Seslere bakın. <laughs> Şurada teknede arkadaşlarımız var. Anıl'a haber vermedin değil mi sen geliyoruz diye? Yok, haberleri yok. Onlara gidiyoruz diye. Kız denizin içinde de var ya, birbirini bulmak da zor. Mesela konum söyledi. Cihan böyle teknelere baka baka arıyor, tamam mı? Anıl'ı gıcık etmek için mi açtın?
Peşimde, peşimde, peşimde.
Yo abi.
Ulaşamaz peşimde, peşimde.
Aa, orada biri mi yüzüyor?
Evet. <laughs> Halat alacağımız yeri ayarlamaya çalışıyoruz da. Ben gemici olarak ben bağlayacağım kaptanı. Terliklerimi giyeceğim arkadaşlar. Cihan bana atla dediği zaman atlayacağım. Böyle organize oluyoruz. Oh, çok güzel su.
O solundaki taş var ya, ona da taktık. Evet.
Yo.
Gemicilik böyle bir şey işte. Hatta bir ipi versen onu da bağlayacak yer bulurum ben.
Utanmasan Dalaman meydanı saracaksın geleceksin.
Biz garanticiyiz. Aksahil güvenlik hiçbir şey diyemez şimdi o bağlayışıma benim.
Aynen. Sahil güvenlik kötü taş bağlayanları topluyor ya.
Bizde yanlış yok. Bizde yanlış yok, doğaya zarar yok. Oh, çok güzel. Hadi gel. Bakın bağladım halatı. Hatta biz denize bile girdik.
İyi vallahi. İyi sen değil mi? Sende de yok.
Bakın balıklara bakın. Erimiş mi buzlar?
Tabii ya.
En sevdiğim bira. Bunun içinde limon, portakal kabuğu ve kişniş varmış. Hatta Tuborg'un, bakın Tuborg yazıyor, gördünüz mü? Tuborg'un bir alt ürünü herhalde. Ya da çeşidi mi diyeyim, öyle bir şey. İçin harika. Hem de hafif. Hem de %5 alkolü varmış. Normal biralarda kaç ya? %5 mi normal biralarda da? Bakın aynıymış, gördünüz mü?
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Niye esmeye başladı ya?
And dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Şöyle çeker misin?
You whip up my appetite. Don't leave me here high
Thank you. Şurayı hemen tuzlu suyla biraz alsam olur mu? Şuraya gelmiş biraz.
Bize yok bizden var. Yalan yalan yalan. Artık beni durdur. Bu benim hatamda.
Arkadaşlar sudan çıkmadım ya. Şuradaki kayaya gittim, oturdum biraz.
Öyle mi?
Ha.
Küçük eve. <laughs>
Benim orası. Ben oğlanı devrettim.
Al biliyorum. Ha.
Ben denize çıkıyorum.
Külahın içine koyup vereyim mi? Dalaman'da Dado diye bir yer var. Böyle denize hizmet de veriyorlar denizde. Dondurma aldık. İtalyan karameli de istemiştim ama yokmuş o. Harika bir hizmet değil mi? Hı. Az önce Cihan da ben de şuraya daldık. Zaten belli oluyor şurada baksanıza. Eskiden sanki bir şeymiş de böyle kat kat kayalar falan. Alta daldık, böyle bayağı şeyler vardı. Yapıt mı diyeyim, kaya mı diyeyim artık, neyse o tarz bir şeyler. Bir de Cihan zebra gibi bir balık gördüm biliyor musun? Zebra gibi.
Mercan onlar ya taş.
Mercan mı oluyor zebra gibi olanlar? O siyah balıklara anlam veremiyorum ya. Yesen yenmez değil mi o? Siyahlar.
Çatal kuyruk onlar.
Ne onlar?
Çatal kuyruk.
İşte ne yeniyor mu? Yenmez değil mi?
Mercan yenir.
Bilmiyorum, çok çirkin hayvanlar ya.
Ne yapacaksın? Evlenmeyeceksin, yiyeceksin.
Az önce de telefonla konuşuyorum, tamam mı? Cihan'a el kol yapıyorum. Şurada Yunus atlıyor. Ama bayağı da atladı yani coşkulu şekilde. <laughs> El kol yapıyorum tamam mı? Görsün diye. Görmedi Yunus'u ya. Bakın Dodo gidiyor. Bir an çıkamayacağım sandım.
Biz dönüyoruz. Islak mayoları çıkardık. Yılları giydik. Yanmışım.
Ay. Sos var mı? Sos var mı? Hayır.
Arkadaşlar altıma şort giydim. Ama şort kilo almışım. Ben giydiğim tulumu giyeceğiz mecbur. Marina'ya dönüyoruz. Herhalde bir yemek yer eve döneriz. Sabah 11'den beri dışarıdayız. İyi. Yine bunu giymem gerekti. 36 beden şortlar artık bana olmuyor aşko. <laughs> Aslında güzel. Bir kahve içeceğiz şimdi teknede. Sonra bakarız artık. Migros'tan da kruvasan almıştım. Kahvenin yanına onu yerim. Cihan yemiyor böyle şeyler. Ve bol. Botoksum kötü mü duruyor ya? Hı? Çok belli oluyor mu? Siz beni biraz biliyorsunuz. <laughs> Videolardan falan. Gülünce böyle bir garip oluyor dedi Cihan. Bir bakın bakalım kötü oluyor mu? Ama daha yeni yaptırdım yani. 10 gün falan olmadı. Bak yemiş bile kruvasanın yarısını yemiş benden izlerken. Sinsi.
Telefonu alsana. Abi gel, nerede biri? Ne yapıyorsun, yeni çekimde misin?
1 lira vermiş kask.
Sigorta niye o kadar çok çıktı?
Yaş genç diye abla. Batuhan aldı.
Oğlum niye iki tane aldın?
Anne mi? 4 milyon başımız dedim almak istiyorum ben. Arıyor saat 10.30'da biz varıyoruz.
Çünkü biz botu kaldırdıktan sonra olunca dedik herhalde ağır geldi falan.
Hesaba diyor gelen giden halen daha yok diyor. Abi diyorum ben geliyoruz zaten nicedeyim diyorum ben.
Ha.
Acele etmeyin ya kardeşim diyor, daha saat erken diyor böyle. Dalga geçer gibi konuşuyor benimle. Sonra oraya varıyorum.
Nereli o çocuk?
Cihan abinin köylüsüymüş işte, Bandırmalı. Sigortayı diyor sizden bir saat önce adam geldi diyor, aldı gitti, siz hala diyor bekliyorsunuz diyor.
Bir daha alırsın.
Hiç acele etmeyin diyor, önemli değil diyor, böyle yapıyor bize.
Değiştireceğiz ama.
Gidiyor geliyor bir saat sonra.
Niye abi?
Halen daha diyor olmadım diyor, olmadı diyor ben. Arayın diyor sigortacı diyor, telefonu bana verin diyor.
Anda değil mi?
Çıkardık yok orada.
Dedim hani ona bakmamışlar.
Fethiye'de mi?
Ben de adama bir şey diyemedim.
Ha.
Yani keşke baksaydık en başına ama.
Cumartesi geliyormuş Emin.
165 milyon çok çiçek gibi dolanlar vardı.
<laughs> Neden?
He?
Neden bunun neyi var?
Dört teker ne güzel işte. Evin önüne çekerdim, komple koltuğunu moltuğunu sökerdim, yalıtım yapardım, uğraşırdım.
Oğlum sizin araba vardı, sattınız mı onu?
Yollar duruyor.
Ha, duruyor değil mi bir tane?